Tarihe şöyle bir göz attığımızda ilk biliyorsunuz ben tabii bu hasta, savaş ve sağlık kavramında seninle de konuşurken konuşmuştuk. Üç temel yaklaşımı görüyorum veya üç temel bakış açısı olmalı. Biri, salgınlar savaş e, ortamlarında gelişir. Savaş ortamlarında ordular içinde yayılır. Biri bu. İkincisi ne? Salgınlar savaştan sonra orduların, askerlerinin ülkelerine gitmeleri veya karşı taraftan alınan esirlerin ülkeye getirilmesi veya insanların savaş sonrasında yayılmalarıyla yayılır, ülkenin genelinde çok daha etkili olur. Üç, savaşlarda galip gelmek için her şey mübah diyen birileri salgın hastalıkları kendileri için bir araç olarak da kullanabilir, bir silah olarak da kullanabilir ve birileri bunun örneklerini göstermiş. Belirli bir ölçüde. Bugün de aslında bunun başka örneklerini görmeye başladık. Belki de yarın bu çok daha farklı boyutlara gelecek. Yani e, salgın çünkü insanları genel olarak etkiliyor. Ama bunu doğrudan bir millete, bir gruba, bir e, bölgeye e, yönelik olarak kullanmak, henüz bir silah olarak kullanmak mümkün olmuyor. Gördüğünüz gibi Çin'de başladı. Bütün dünyaya da şu anda yaşıyoruz, içindeyiz. Demek ki bir yöne yönelik bir silah olarak kullanmak bugün çok mümkün değil. Ama vaktiyle düşünülmüş, eminim bundan sonra da düşünecek. Belki genetik özelliklerine bağlı olarak farklı silahlar üretilecek ve sadece o genetik yapıdaki insanlar salgınlarla zayıflaştırılacak. Belki onlar üzerine hakimiyet artacak. Çünkü savaş dediğiniz zaman savaşı bütün her şeyinizi yaparsınız. Yani karşıdaki düşmanınıza karşı kendinizi korumanız gerekir veya da düşmanınızı yok etmeniz gerekir. E bu her türlü durumda savaş dediğiniz zaman bunun üzerine oturur bu.